Ne diyor Allahu Teala? Ey iman edenler, birbirinizle çekişmeyin. Birbirinize düşmeyin. Ne olursunuz? Gücünüzü kaybedersiniz. Düşmanlar size galip gelir. Bizim derdimiz bu olacak. İslam olacak, Kur'an olacak ve birbirimize sarılacağız, kucaklaşacağız. Allahu Teala Kur'an ahlakını, şuurunu cümlemize nasip ve müyesser eylesin kıymetli kardeşlerim. Muhammed Suresi yedi. Bismillah. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman eden kullarım. Bakın hitap bize. Allah bize sesleniyor. Buyur ya Rabbi. İn tensurullâhe, in şayet demek, şayet. İn tensurullâhe, eğer siz Allah'a yardım ederseniz yensurküm, Allah da size yardım eder. Ve yusebbit akdameküm, ve ayaklarınızı kaymaktan muhafaza eder, sabitler. Nerede yardım eder? Hem dünyada hem ahirette yardım eder. Bu çok büyük bir müjde değil mi kıymetli kardeşlerim? Bakın diyor ki Mevla, benim kullarım benim size yardım etmemi istiyor musunuz diyor. İstiyoruz ya Rabbi. Şart şu: siz bana yardım edin, ben de size yardım edeyim. İn tensurullaha yensurküm. Şart bu. E şimdi Cenab-ı Hakk'ın bizim yardımımıza ihtiyacı mı var? Yok. Hatta Yasin-i Şerif'te Cenab-ı Hak buyuruyor ki, Bismillah, İnnemâ emruhu izâ erâde şey'en en yekûle lehu kün feyekün. Biz bir şeyin olmasını istediğimiz zaman o şeye ol deriz, o da hemen oluverir. Yani ol deriz. Mevlamızın bir şeyi dilemesinde meleğe de ihtiyacı yok, ebabil kuşlarına da ihtiyacı yok, karıncaya da, rüzgara da, hiçbir şey Allah'ımızın ihtiyacı yok. Böyle olduğu halde Mevla Teala diyor ki bize, ey iman edenler, siz diyor bana yardım ederseniz ben de size yardım ederim. Çok acayip değil mi bu? Allah öyle buyuruyor. Şimdi bir de bu ayetin yanına Muhammed Suresi yedinin yanına Ali İmran Suresi yüz altmışı koyuyoruz. Mevla Teala buyuruyor ki İn yansurkumullahu fela galibe leküm. Şayet Allah size yardım ederse size hiçbir güç galip gelemez diyor Allahu Teala. Ali İmran Suresi yüz altmış. Allah'ın yardımını kazanırsanız ve Allah da size yardımı murad ederse dünyanın hiçbir gücü, ne Amerika'sı, ne İsrail'i, ne Avrupa Birliği, bütün dünya ülkeleri toplansa size zarar veremez. Neden? Çünkü Allah size yardım etmeyi murad etti. Ve in yahsulküm femen zellezî yansuruküm min ba'dih. Peki Allah Azze ve Celle sizden yardımı keserse Ve in yahsulküm manası bu. Yardım etmezse, yardımı keserse femen zellezî yansuruküm min ba'dih. Peki bundan sonra size kim yardım edebilir? Allah yok. Yardımı kesti. Kim size yardım edebilir? Hiç kimse. Ve alallahi felyetevekkelil müminun. Müminlerin bir özelliği şudur. Hazırlıklarını yaparlar. Savaş hazırlığı vesaire, ticaretle ilgili hazırlığı ama Allah'a tevekkül ederler. Bereketin Allah'tan olduğunu bilirler. Müşterinin Allah'tan olduğunu bilirler. Savaşın galibiyetinin Allah'tan olduğunu bilirler. Silaha sarılırlar, hazırlığını yaparlar ama muvaffakiyetin Allah'tan olduğunu bilirler. Rabbim bu şuurda mümin olmayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin. İki ayeti kerimeyi yan yana koyduk değil mi? Siz Allah'a yardım ederseniz Allah size yardım eder ve ayaklarınızı kaymaktan korur. Ve Allah da size yardım ederse dünyada hiçbir güç size galip gelemez. Şimdi bu iki ayet tüm Müslümanlar için Kur'an'ın tamamını dinlemiş gibi yeterli bir ayet-i kerime değil mi kardeşler? İki ayet yeterli. Siz Allah'a yardım edin, Allah da size yardım edecek. Söz. Peki soru şu. Biz Allah'a nasıl yardım edeceğiz? Cenab-ı Allah bizden neyi bekliyor? Kardeşlerim soru bu. Cevap, bizim Cenab-ı Allah'a yardım etmemiz Rabbimizin emirlerini tutup yasaklarından kaçınmak suretiyle oluyor. Yani sabah namazına kalkmamız, Rabbimiz bu kalkışı, bu ibadeti, dini emri yerine getirmeyi kendine yardım kabul ediyor. Beş vakit namazı kılmayı Allah kendine yardım kabul ediyor. Hanımlarımızın, kızlarımızın kapanmasını, Allah emrettiği için kapanmasını Allah kendine yardım kabul ediyor. Oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek, bunların hepsini Allah için yapıldığı vakitte hepsini Mevla kendine yardım kabul ediyor. Allah haram kıldığı için ben faiz almıyorum. Allah haram kıldığı için sayısal loto, milli piyango gibi oyunlara ben bulaşmıyorum. At yarışı vesaire bunlar Allah yasak etmiş, haram kılınmış diye bunlardan uzak durmayı Cenab-ı Allah kendine yardım kabul ediyor kardeşlerim. Ve bak bir de şu çıktı. Ya ben namaz kılmıyorum ama kalbim temiz. Eyvah, eyvah. Ben açık saçığım ama hani ya da ya bu kız çok açık saçık ama kalbi çok temiz. Çok iyi bir kız falan. Eyvah, eyvah. Zararı ne biliyor musunuz? Bu konuşmanın zararı ne biliyor musunuz? Allah'ın yardımını kaybediyoruz kardeşler. İşte onun kapanması yardım kazanmak anlamındadır. Şimdi aklınıza şöyle de bir soru geliyor. Hocam yapanlar var, yapmayanlar var. Yapanlar var, yani Allah'ın emirlerini tutan var, tutmayan var. Ben geçen senelerde Mehmet Talu Hoca'nın Kürsüden söylediği bir oranı size söylemek istiyorum. Sev Vakfı'nda sohbet yapılırken orada demişti. Türkiye'de beş vakit namazı kılanların oranı, yani bundan birkaç sene önce yüzde beş dedi. Mehmet Ali Hoca'yı biliyorsunuz. Yüzde beş dedi, yüzde beş. Cuma namazını kılanların oranı ise yüzde on on iki arası dedi. Hale bakın. E peki şu halde olan baş ibadetimiz namaz ki Es-salatu imadü'd-din buyuruyor Resulullah. Namaz dinin direğidir buyuruyor. Hani en başta dikkat etmemiz gereken ibadet namaz ibadeti. Namazda oran buysa kardeşlerim. Peki nasıl Allah'ın yardımını kazanacağız biz? Bizim bütün derdimiz ne olacak biliyor musunuz? Bütün derdimiz bu sohbetleri her yere yaymak. Allahu Teala'nın şu ayetlerini her yerde okumak. Çünkü bizim başka tutulacak dalımız yok. Allah'ın ipine Bismillah ve'tasimu bihablillahi cemia. Allah'ın muhkem ipi Kur'an'a sımsıkı sarılın diyor Allahu Teala. Ve la teferraku, tefrikaya düşmeyin diyor. Parçalanmayın. Bütün sır burada. Birbirinize düşmeyin. Birbirinize kavga etmeyin. Bak bugün efendim bakıyorsun Müslümanlar arasında bile kavga var, çekişme var. Eğer hoca olarak, eğer ben bilen olarak Allah'ımızın ey iman edenler birbirinize düşmeyin, birbirinize çekişmeyin ayetini ben hoca olarak ben yaşamıyorsam benim bu millete anlatacak hiçbir cümlem yoktur. Hiçbir cümlem yok. Hiçbir vaaz edecek yüzüm bile yoktur benim. Allah'ın açık ayetini ihlal ediyorsun. Ne diyor Allahu Teala? Ey iman edenler birbirinizle çekişmeyin. Birbirinize düşmeyin. Ne olursunuz? Gücünüzü kaybedersiniz. Düşmanlar size galip gelir. Bizim derdimiz bu olacak. İslam olacak, Kur'an olacak ve birbirimize sarılacağız. Kucaklaşacağız. Allahu Teala Kur'an ahlakını, şuurunu cümlemize nasip ve müyesser eylesin kıymetli kardeşlerim. Ve kardeşlerim işte benim namazımdan ne olur? Ben açılmışım ne olur? Ne mi olur? Ne olduğunu anladık. Ne mi olur? Allah'ın yardımını kaybederiz. Allah bize yardım etmez. Gücümüzü, kuvvetimizi kaybederiz. Ve zalimler, düşmanlar tüm emellerini üzerlerimizde oynarlar, yaparlar. Rabbim fırsat vermesin. Onun için kardeşlerim ibadetler çok önemli. Kardeşliğimiz çok önemli. Birbirimizi sevmemiz çok önemli. Biz bunlarla, biz ayetle, biz efendim hadis-i şeriflerle insanları, bütün Müslümanlığı Allah'ın ayetleriyle buluşturmaktır. Bütün hocaların tek gayesi, maksadı bu olmalıdır. Rabbim bu şuurda olmayı cümle hoca kardeşlerimize nasip eylesin kıymetli kardeşlerim.